Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'da nasıl takipçi alabileceğinizi göstereceğim. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, takipçi alacağımız sitenin ismi sosyalix.com. Hemen hızlıca bir üyelik oluşturuyoruz. Kullanıcı adınız, telefon numaranız, e-posta adresiniz, adınızı ve soyadınızı girerek üyelik oluşturabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar benim üyeliğim var. Giriş yapıyorum. Giriş yaptım arkadaşlar. Hemen bir bakiye ekleyelim ilk öncelikle sipariş vermeden önce. Kredi kartı ya da banka havale EFT ile bakiye yükleyebiliyoruz. Ben kredi kartı ile yükleyeceğim. 100 lira yükleyeceğim. Şöyle burada telefon numaranızı giriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yükleyip geliyorum. Şimdi arkadaşlar bakiyemi yükledim. Hemen bir takipçi alalım. 365 gün telafili Instagram takipçi alacağım. 1150 tane alacağım. 1150 tane takipçi 100 lira 25 kuruş ediyor. Takipçi alacağım. Instagram adresi bu. Sosyalix.com. Hemen siparişimi oluşturuyorum. Arkadaşlar şimdi siparişimi oluşturdum. 11.300 şu an takipçim var. Yani 1150 falan oluşturdum. 12-13 bin takipçim falan olacak. Bekleyelim. Arkadaşlar 15.800 takipçi oldu. Sosyalix.com bana fazladan takipçi attı. Böyle siz de sosyalix.com'dan sipariş oluşturabilirsiniz. İyi günler.